Tarihi Tokat. Tokat'ın eski yerleşimi, esas Tokat, eski Tokat. Burada şu an Sulu Sokak görünüyor tam merkezde, meydanda. Biz neredeyiz? Bayrak Tepesi'ndeyiz. Bayrak şu an dalgalanmıyor ama az önce dalgalanıyordu. Tokat'ın genel bir görünümünü size göstermek istiyorum. Panoramik manzara şekilde. Bayrak Tepesi'nden Tokat manzarası. Videomuzun başlığı bu olur inşallah. Sağlı sollu Tokat'ın manzarasını gösterelim inşallah. Tokatların çoğu bile bu manzaraya gelmemiştir büyük ihtimal. Bayrak Tepesi'ndeyiz. Hemen önümüze ilk karşılayan manzara Ağustos iki bin yirmi beşte olan yangının görüntüsü. Önümüzdeki çamların renkleri görünüyor. Tokat panoramik manzarası. Önce sıfır beş x'te şöyle bir gösterelim. Geniş bir alana yayılmış şekilde. En son bu manzarayı çekince aklıma Amasya Paraşüt Tepesi'ne çektiğim görüntü geliyor aklıma. bir x yapalım şimdi. bir x'te görüntü bu şekilde. Yeşilırmağın S şeklinde kıvrılmasını görüyorsunuz. Şu gözüken kısım Çekenli. Erbaan ilçesinde yaşayanlar için Tokat'ın en manalı yeri Çekenli olmuş oluyor. Çekenli'den kalkıyor çünkü servisler. Evet. iki x yapalım şöyle. Sivas'a giden yol. Yukarıda çevre yolu. Saat Kulesi şurada kalmış oldu. En tarihi, sembolik yerleri aklımıza geldikçe söyleyelim. Şurası yeni yapılan valilik binası. Şehrin kendi kalabalığı, kendi matematiği, kendi debdebesi kendine yetmiyormuş gibi gene valiliğin en merkezi yaptılar haliyle. Şurası büyük otel. Şurası Ali Paşa Hamamı, Ali Paşa Camii ve şuradan tarihi sokak, Sulu Sokak. Tokat'ın en eski yerleşim yeri burası olmuş oluyor. Şöyle küçültelim, şöyle büyütelim. üç x yaptık. Şurası Tokat Kalesi. Şu anda restorasyonda. E, Tokat Kalesi'ne henüz çıkmak nasip olmadı ama e, restorasyon bittikten sonra mı çıkarız, önce mi çıkarız belli değil. Şurası meşhur Taşhan.
Şu açıdan çektiğimiz, şuraya kadar gittiğimiz şöyle drone videomuz vardı. Şu cami bittik, o videonun güncelini şu caminin minaresi ve restorasyonu bittikten sonra yapacağız inşallah. Çeken, meşhur çekenli burası Behzat Bulvarı. Bu şekilde görünüyor. Biraz küçültelim. Geniş açı görelim biraz daha. Kabaca Tokat'ın iki caddesi var. Tıpkı Amasya'da olduğu gibi şurası Gop Bulvarı ve Çeke, ee, Behzat Bulvarı. Behzat Bulvarı ve Gop Bulvarı. Yani Tokat'taki trafiğin nasıl çözeceksin abi? Çok zor. Evet. Üniversite Hastanesi Tokat. Şurası Örtmeli Önü Mahallesi. altı yıllık tıp fakültesi hayatımızın üç yılını geçirdiğimiz yerler. Arka tarafta şu gözüken sanayi. Şurası Şehitler Camii. Şu tarafta Bedesten kalıyor. Bedesten çok uluymuş gibi gözüküyor aşağıdan ama buradan bakınca bayağı aşağıda gözüküyor. Kop Stadyumu yıkılacak dediler. Ne zaman yıkılacağı belli değil. Hala yıkılmadı. Tarihi Taş Köprü ve Yeşilırmak. En çok videolarımız hep Yeşilırmak üzerinden ve Hıdırlık Köprüsü e, üzerinden çektik. Ve şu dört minareli cami çok devasa gözükmese de yanındaki Dedeman Otel bayağı manzarasını katletmiş olsa da Tokat'ın genel manzarasında bu şekilde gözüküyor. Ve Tokat'ın bütün o şu genel görünümdeki nizami duruşu tabi bozan bir iki şu yapı haricinde ve şu Emniyet Müdürlüğü binası haricinde bozan yapı hançer gibi saplanan, aşağıdan devasa gözüken, ucube gözüken e, evler. En büyüğü yirmi üç katlı olan şu yapı. Arkada Topçam Dağları. Tokat'ın genel manzarası. Hastane tam manzaraya girmemiş burada. Önce dağa gelmiş oluyor. Ve Bayrak Tepesi'nin dibinde orman yangını manzarası, bayrağın gölgesi. Tokat'ın panoramik genel görünümünü size göstermiş oldum. Tarihi belgesellerde Tokat Kalesi'ni överken işte çok ulu, çok yüce vesaire diye anlatılır ama şöyle tepeden baktığın zaman kale şurada kalmış oluyor. Yani arkasında daha uzanan yerler var, ta şuraya uzanan yerler var. Bizim bile aşağımızda kalmış oluyor. Öyle çok da ulu, çok da yüce değil. Şöyle merkezi biraz çekmek istesek mesela diyeceğiz ki Ulu Cami, işte Sulu Han, Takiyeciler Camii, Nizamiye Medresesi, şey, estağfurullah, Yağıbasan Medresesi. Ee, dün akşam Fatih dizisinde, Mehmet Fetihler Sultanı dizisinde Tokat'tan uzun bahsedilince buradan da biraz şöyle Tokat'ın genel manzarasından bahsetmek icap etti diyelim. Şurası Yazmacılar Hanı. Şurası Taşhan. Zaten dokuz yüz adında dokuz yüz yıllık tarih denilen hikayede zaten şurası olmuş oluyor. Şöyle Taşhan'dan şu araya kadar Sulu Sokak civarı dokuz yüz adımda dokuz yüz yıllık tarih diye özetlenen yer.
Tokat'ın genel manzarası bu şekilde. Güney, kuzey ve Tokat'ın manzarasında gözüken ee, aşağıdan bakıldığı zaman kalp kalp şekilde atan e, manzara. Şu an ışıkları lip lip ettiğini görüyorsunuz. Esasında lip lip etmiyor. Şu an çekimden kaynaklı bu şekilde lip lip ediyormuş gibi gözüküyor. E, esasında kalp atacak şekilde. Şurası kırmızı, bu taraf e, turuncu. Şurası atıyor, şurası sabit. Ama şu an çekimden kaynaklı altmış F P S ya da elimin titremesi vesaire bunu e, kesintiliymiş gibi gösteriyor olabilir. E, gece gündüz yanıyormuş. Ben sadece gece yanıyor zannediyordum. Gündüz de yanıyormuş. Tokat'ın şimdi şu kısım çok keskin olduğu için oraya gitmek istemedim. Başımızı yok yere döndürmeye gerek yok. Bayrak Tepesi'nden panoramik Tokat manzarası bu şekilde. Tokat'ı yüksekten görmek isteyenler için Tokat'ın manzarası bu şekilde. Drone çekmedik henüz. Çekersek atarız bir ara. Zaten çok birikti. Tokat videoları da çok birikti. Kapadokya'da çektiğimiz videolar da çok fazlaca birikti. Paylaşmadığımız çokça var. Bakacağız. Zamanla bakacağız. Hayırlısı inşallah. İzlenirse atarız da izlenmeyince atasımız gelmiyor ki. Son paylaştığımız Avanos videosu otuz izlendi. otuz izlenince ne yapacaksın abi? Yani zaten beş tanesini ben izliyorum ya aman. İzlenirse atarız, izlenmezse bakarız. Hayırlısı. Allah'a emanet olun.